Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün size e, kullandığım makyaj ürünlerini e, ama memnun kalıp kalmadığımı da söyleyeceğim. İlk başta uzun zamandır kullandığım olan Color Trend'in kaç numaralı yazmıyor. Pink yazıyor. Star Up Pink yazıyor. Star Up Pink diye böyle. Memnun kaldım mı? E, bu bana hediye geldi diyeyim size. E, komşumuz hediye etti doğum günümde. E, güzel parlaklık veriyor ama sonlarına doğru artık şu kadar bir şey kaldığı için hani biraz zor alınıyor ama yine de hafiften bir parlaklık veriyor. Ben bunu seviyorum ve tavsiye de ederim. Şu anda fiyatı Avon'da dört lira mı? Ya da onun iki katı sekiz de olabilir. dört ile sekiz araları bir şey ama. Yani tavsiye ederim, ucuz uygun bir şey. Sonra ojeyle devam etmek istiyorum. Buna ne derlerdi?
Kaldı. Şey, şeffaf cila.
Ha, şeffaf cila diyeyim. Ee, bu da çok güzel. Ee, gerçekten çok güzel ama fırçasının biraz daha uzun olmasına şey yapardım. Ee, uzun fırçalı olanlar varsa ondan tavsiye ederim. Golden Rose'un. Böyle göstereyim size. Sonra e, fondötenle devam edeceğim. Isabelle Dupont diye bir fondöten. Bu da bana hediye geldi. Ee, arkadaşlar bu aslında çok güzel ama tek bir kötü özelliği var. Gerçekten her tene uyuyor yani. Esmer'e bile uyuyor. Benim arkadaşım Esmer, ona bile uyuyor. Bana, benim, ben de açık tenliyim, bana bile uyuyor. Ee, ama tek kötü özelliği bir su damlacığı değdiği anda hemen orası beyazlaşıyor. Ee, bir de neydi? Ee, unuttum. Aa, unuttum. Aa, unuttum. Unuttum. Ha, bir de ben bunu bayağıdır kullanıyorum. Bayağıdır yani. İki sene vardır. Düşünün. İki sene. Valla. Valla ne gülüyorsun?
<laughs>
Valla iki sene vardır. Çok güzel.
Ay.
Ama işte o kötü özelliği var. Ama çok güzel. Ben bunu çok seviyorum. Çok da pahalı.
Pahalı.
Ama fiyatını bilmiyorum. Hediye geldi. Herkes pahalı diyor. Sonra bir deodorantla devam etmek istiyorum. Nefret ediyorum. Nefret, nefret, nefret. Yıldız, yıldız, yıldız gibi kokuyor diyebilirim size. Yani <coughs> iğrenç. Oksijen. Oksijenlerimizi bunlarla şey yapmayalım arkadaşlar. Oksijeni kirletmeyelim bu tür parfüm deodorantlarla.
Çok kötü. E, bu nasıl okunuyor lan?
Equal.
Equal. İşte. Neyse. Devam ediyorum. Elidor'um var bir tane. Spreyi. Onarıcı ve yeniden yapılandırıcı bakım diye. Bu çok güzel. Bu bitmedi. Ya bu bitti. Aslında şu kadar bir şey kaldı dibinde. Ben ona su ekleyince hani daha çok fazlalaştı. Ve hala etkisini görüyorum. Çok güzel yani. Herkese tavsiye ederim. Çok güzel. Çok. Devam ediyorum. Yine Avon. Ben Avon'dan çok alıyorum. Çünkü komşu satıyor. Zorla aldırıyor bana. Ben de alıyorum. Ne yapayım artık. Param da var. Mesela Barbie. Çok küçükken annem almıştı. Hala duruyor. Kullanmıyorum çünkü çok çirkin. Avon. Avon'un işte yüz yirmi beş milim. Şu kadarcık bir şey kaldım. Ben bunu ilk gördüğümde Barbie'yi çok seviyordum. <laughs> Zaten arkadaşım da biliyor. Her gün onlara Barbie oynamaya gidiyordum. O sevmese bile. Ondan sonra sadece simli oluş kötü ama çok güzel bir krem. Yalnız açınca biraz fazla akıyor eline. Şu anda denemek bile istemiyorum. Yani şöyle diktiğin aktı zaten. Diktiğinde anında akıyor yani. Avon'un en kötü kremi diyebilirim size. Gerçekten çok kötü. Hiç tavsiye etmiyorum. Hiç.
Vücut losyonu galiba, krem değil de. Lotion yazması.
Aa evet, losyonmuş.
Losyonsuz oluyor zaten.
Ha tamam, özür dilerim arkadaşlar.
Akması gerekiyor.
<laughs> Ben bunun üstünü hiç okumuyorum. Direkt krem olarak kullanıyorum ben. Hatta size şöyle bir şey diyebilirim. Saç maskesiymiş. Ben üstündeki direkt maskeyi okudum ve yüzüme uyguladım ve sivilceler çıktı. Allah'tan azaldım. Böyle diyebilirim.
İşte Gülten'in bu şeyleri.
Ama bak el diyor. El ve vücut.
El vücut losyonu Hand Body Lotion yazar.
Tamam. Tamam da. Tamam, susar mısın? Ben video çekiyorum.
Ama yanlış video çekiyorsun.
Tamam. Avon'dan aldım. Süper ekstra işte bir şey.
Excellent.
Ekstra işte. Ben İngilizcem çok kötü. seksen aldım.
<laughs>
Şu. Çok çabuk bitti arkadaşlar. Çok çabuk. İnanılmaz derecede çabuk bitti. Bunu alalı ben ne kadar olmuştur?
Ay.
İki hafta olmuş mu? Yok.
Yok fazla.
Bir ay olmuştur. Herhalde yok. Bir aydan da azdır. Bir aya yakın.
yirmi gün falan.
Yani. İşte bitti hemen. Anında. Ben o kadar çok sık sürmediğim halde. En son kuyruk çekiyordum bir tane. Direkt kuyruk çekiyordum. Buna çektim. Buna da iz olarak çektim. Ve bittiğini anladım. Ama yine duruyorum süs olarak. Duruyor yani. Bu da Avon'un. <laughs> Sürekli Avon komşu satıyor. Ben ne yapayım artık. Şöyle dörtlü far. Aslında burada farklı bir renk vardı. Beyaz vardı galiba. Ben buna mavi koydum. Şöyle. Uçsun renk. Sürekli şöyle göstereyim. Çok, çok açık toz pembe. Biraz biraz pürüzlü toz pembe.
Yakınlaştırsana az.
Biraz daha pürüzlü ve mavi.
Evet, ben de biraz daha yakınlaştım. Güzel.
Böyle. Avon'un işte. Bunu hiç sevmiyorum.
Yes.
Çünkü başka farım yok. Annem aldırmıyor.
Aslında ben alsam, istesem alırım. Annem de alır. Ama ben buna para, para, para vermek istemiyorum. Bilmiyorum, diğer şeylere daha çok para veriyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Çok uykum var. Görüşürüz.